Küçük arabadan büyük arabaya malzeme taşıyorlar. Oo, Nisa da orada diziyor. Arkadaşlar buradaki malzemelerin hepsini bu arabaya taşıyorlar. Oo, Nisa oraya diziyor. Ama düzgün diziyor. Neden o arabaya taşıyorsunuz siz?
Bu araba bozukmuş çünkü. Biz de kamyonete taşıyoruz.
Aa, bu araba mı bozukmuş? Aa, kamyoneti taşıyoruz diyor.
Evet.
Buradaki malzemelerin hepsini kamyonete taşıyorlarmış.
Al mermileri. Artık onunla göreve çıkacağız.
Aa, artık bununla göreve çıkacaklarmış.
Bizim görev arabamız. Çabuk çabuk, vaktimiz kalmadı.
Oh, çabuk çabuk diyor, vaktimiz kalmadı diyor.
Evet, al bunları hemen.
Çabuk oldular, çok hızlılar. Çabuk çabuk koyuyorlar içine, Nisa diziyor.
Hadi hızlı.
Oo, Azra taşıyamadı kocaman dörfü.
Hadi hızlı yapmamız gerek.
Hızlı yapmamız gerek diyorlar.
Çabuk olun biraz. Vaktimiz azalıyor.
O vakitleri kalmamış, zamanları bitmiş. Göreve mi gideceksiniz siz yine?
Evet. Çabuk çabuk, vaktimiz kalmadı. Suçluyu yakalayacağız.
Oo, çabuk olun, vaktimiz kalmadı diyorlar.
Al kamerayı da al.
Suçlular yakalayacaklarmış.
Nisa çabuk gitsene.
Oo, Nisa'ya çabuk ol diyorlar. Çok hızlılar arkadaşlar. İki, üçü de hızlı. Çok hızlılar.
Çabuk.
Çabuk olun diyorlar. Tamam tamam hadi. O tüm malzemeleri koydular.
Hadi azalıyor.
Aa, zamanları kalmamış.
Çabuk alın. Çabuk hadi.
Çabuk olun diyor Nisa.
Çabuk. Dürbünü de alın.
O dürbün kaldı.
Alın.
O tüm malzemeleri koydunuz mu? Hangileri kaldı?
Hayır.
Aa, eksik malzemeler var.
Şarjör kaldı.
Eksik malzemeler var.
Hepsi bitti.
Tamam mı hepsi, koydunuz mu?
Evet, hadi şimdi göreve gidiyoruz.
Aa, göreve gidiyoruz diyorlar.
Bunu kapatmamız lazım. Yardım edin.
Kapatıyorlar. Bagajı kapatıyorlar.
Nisa çekil.
O kapattılar bagajı.
Hadi binin.
Biniyorlar, arabaya biniyorlar. Oo! Üçü de arabaya bindi.
Hemen şifreye girin.
Aa, şifreye giriyorlar. Gideceği yerin adresini, şifresine girdiler. Göreve gidiyorlar. O Nisa arkaya oturmuş.
Görev arkadaşlarını ara. Tamam dur.
O Nisa da bindi.
Dedi. Ha tamam. Ok.
O polis sireni çaldı.
Tamam, bildirdik onlara.
Evet, polis sireni çalınca ben anladım. Çalıştı, araba da çalıştı. Azra arabayı çalıştırmış.
Ses daha yükselsin.
O sesi daha yükseltelim diyor.
Bizim göreve gitmemiz gerekiyor. Görüşürüz.
Oo, göreve gidiyorlarmış.
Bay bay. Bay bay. Hadi çalıştır arabayı.
Görüşürüz. Hadi bay bay. Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.